Şimdi sevdiğin işi yapmak diye bir konsept var ya. Ki ben bunu duyarım. Aa sen sevdiğin işi yapıyorsun ama.
Ya da ben sevdiğim işi seçtim.
Ha işte. Aslında alakası yok yani. <laughs>
Biraz şansın yaver gitmiş mi diyelim.
Tabii ki seçersin. Şartlar yerindeyse sevdiğin işi seçersin. Şartlar fazlasıyla yerindeyse iş yapmazsın. Hiçbir şey seçmene gerek yok. Ben öyle takılacağım dersin. İmkanlar el vermiş ki sevdiğin işi yapıyorsun. Biz insanlık olarak belli bir şeyleri çözmüşüz ki insanlar sevdiği işleri yapabiliyor. Bu faunada ilk işini severek yapan mesela kimdir mesleği? Mağara devrinde biri avlanıyor, biri ekiyor, biri biçiyor, biri böyle sürekli yeni mağara keşfediyor, daha güvenli yerler falan. Bunlar hepsi mecburiyetten. Biri, abi sen de sevdiğin işi <laughs> yapıyorsun ya. Nedir o meslek? Mesela avcılık sevdiği iş olabilir mi abi? Abi benim şimdi tutku ya avlanmak falan. Babam taş ustası olmamı istedi ama ben hep reddettim ve avcı oldum.
Avcılık özeli dışında yapa yapa sevebilirsin bir işi. O işi öğrendikçe, sahiplendikçe,
Yani her gün ormanda jaguarla boğuşmaktan keyif mi alacaksın zaman içinde?
kazana kazana, yani zaten hiç kaybetme şansın yok. Yaşama sevinciyle tutunduğun işlerden bir tanesi avcılık.
Adam kabileye balta yapıyor.
Baltacı.
Baltacı.
Adam baltacılığı şimdi severek mi yapıyor? Mecbur kalıyor. Ne yapsın?
Ha, onu diyorum.
Sevecek ya. Bak şey o duvarlara çizen yavşak olur.
Ne yapıyorsun? Kabilende yaşanmış önemli olayları, mesela iki tane bizon avlamışlar. Bunu resmediyorsun duvara.
O zamanlar zaten o kadar az obje var ki duvara çizebilecekleri. Yani <laughs> hiçbir icat yok. Çizdiği şeyler şunlar. Güneş, ay, şanslılarsa aslan.
Aslan.
Yani işte yani şanslılar artık avlamışlar hani. Aslan çizmek maharet ister o yüzden. İşte bizon var. Domuz falan çiziyorlar. O kadar.
Geyik.
Yani aynen. Zaten çok kısıtlı bir kelime haznesi var.
Kelime haznesi zaten yok. Resim haznesi <laughs> kısıtlı.
Görsel hafızaları da zayıf.
Ben de bunu resmeden kabilenin ressamıyım. İlk, ilk ressam.
Ressamız.
Bir de ilgi çeker. Kabiledeki böyle insanlar, ha nasıl yaptın bunu falan. Yani ilk resim sonuçta.
Evet.
Senden önce yok. Ya abi işte yani bilmiyorum, yetenek. Hani sen de çizebilirsin ya. Dene, tabii ki çizemiyor. Saçma sapan şeyler çiziyor.
Yani <laughs> bence çok da yakın <laughs> çiziyorlardır birbirlerine.
Sonra bunun kaprisleri. İşte kızılcık topladınız mı bana? Yani malzeme lazım, boya malzemesi. Armut yeşili istiyorum ya. <laughs> Bakın dün dört tane ağaç kesildi. Bunları benim resmetmem lazım. <laughs> Önemli olaylar bunlar bizim kabilemizde.
Bir ateşi buldunuz diye bokunu çıkarmaya gerek yok. Her yeri yakıp yıkmışsınız ya.
Konuşur durursun. Ben resim yapmayı buldum abi. Resim kursu açıyor. Yan kabiledeki çocuklara resim kursu falan <laughs> veriyor. Millet orada aslan avlıyor. <laughs>
Bunlar konservatuar. Bana sanatçı yetiştiriyor.
Yani Güzel Sanatlar Mağarası'nın yetenek sınavı var. Orada eğitim alacak. G S M. Hatta mesela avcılık sınavını falan geçemeyenler, ya bir de bari yetenek sınavına gireyim belki orayı kazanırım. Öyle gelenler de var.
Ama onlar sevdiği işi yapmıyor oluyorlardır.
Aynen öyle.
Sanat sadece gönülden bağı olanların tutkusudur.
Bağ yok. O dönem bağlamayı falan daha keşfetmemişler. Bir şey bağlamayı bilmiyoruz daha.
Düğüm atmayı bilmiyorlar mı?
Bilmiyorlar.
İp, ip bulunmadı mı?
<laughs> İp bulundu da işte sarıyorlar. Sarmayı bulmuşlar sadece.
Ha öyle boş açıkta.
Çocuğun eğitimi aldı. G S M sınavına hazır. G S M sınavının basamakları bir.
Üç tane coğrafi obje, nesne, bilgi, görüntü sorusu.
Hmm. İmgesel çizim.
Güneş yasak. Kör oluyorlar çünkü.
Birileri elendi. İkinci aşamaya geldik. İkinci aşamada hayalinizdeki mağarayı çizin mesela. Gördükleri mağaraları çiziyorlar daha önce işte en fazla o. Üçüncü aşama canlı hayvan seçimi. Bir sepetten bir başka sevdiği işi yapan kabilenin oymacı ustası böyle tahtalardan çeşitli hayvanlar oymuş. Sen oradan daldırıyorsun eline, hangi hayvan gelirse onu bulacaksın ormanda, çizeceksin.
Ha, birebir çizecek. Aslanı, kaplanı
O onun becerisi artık. Ben, ben çektim bana geyik.
şanslı.
Sen çektin geldi sana jaguar. Jaguar'ı avuçladın. <laughs> Sen tabii yıkılırsın. Abi bana çok zor çıktı ya. Bir öğreniyorsun jaguar üç ay mesafede yaşıyormuş.
Yakınlarda yok. Görülmemiş jaguar.
Kim görmüş de yontmuş oraya jaguar koymuş ya.
Biri zamanında ressamın çizdiği, böyle artık ne zaman çizdiyse bir jaguar resmi var. Ona bakarak yontmuş. Yani sen o jaguarın tam olarak ne olduğunu da bilmiyorsun.
Eğri büğrü yontmuş. Bunu kim yonttu diye soruyorum orada hocama.
Bu yontma işleri kabiledeki Yonguç'un eseri. Yontmacı o.
Sonra ben Yonguç'u aramaya gidiyorum artık. Nerede? Bana gösteriyorlar mağarasını. Bayağı mağaraya gidiyorum ama merdivenleri nasıl güzel yontmuş. Köşesiz, tertemiz silmiş, trabzan koymuş yaşlılar için ki maksimum otuz beş yıl yaşıyorlar zaten. Bir tane kendince tekerlekli sandalye yapmış, oraya koymuş.
Ha, otomatik açılan kapı var. <laughs> Yani
Oraya az kalmıştı. Asansör diyecektim.
yüz tarama yaptım. Yüzünü taratıp girebiliyorsun.
Parmak iziyle.
Öyle bir yer.
Ben bir şekilde seni buluyorum. O güvenlik <laughs> önlemlerinden.
Eyvallah. Ben, ben, ben o sırada kabilenin en büyük sırrını mı yontuyorum? Ne yapıyorum o kadar <laughs> güvenli bir yerde?
Sen boş.
Pentagon gibi yere girdin lan.
Sen sadece yontmacılıktan hoşlanıyorsun. Ve bulmuşsun. Gururla da yaşadığın çevreyi güzelleştirmişsin. Yaşadığın çevreyi de yontmuşsun. Yonguçsun sen. Buluyorum seni sonunda. Yonguç Baba. Yonguç Baba evde misin?
Evdeyiz koçum. Bak ben de koç yontuyordum şimdi.
Yonguç Baba, bu fakültenin sınavına girdim ben. Orada üçüncü aşamada bir kutudan bir hayvan figürü seçiyoruz. Ve onları sen yontmuşsun. Bana da Jaguar çıktı. Ve ben hiç Jaguar'ı görmedim hayatımda. Sen o zaman Jaguar'ı gördün. Bana gösterebilir misin?
Gösteririz elbet. Yani bayağı bir yol gideceğiz ama bir altı ay falan buluruz bir tane. Ben ultra güvenlikli mağaramı kilitliyorum. Böyle orada bir takım kollar çekiyorum. Bir takım ağırlıkların yerini değiştiriyorum. Daha önce görmediğin yontulmuş mekanizmalar oynuyor. Yanıma şöyle sırtıma yükleneceğim boyda bir kütük alıyorum. Yolda bir şeyler bulur, yontarım. <laughs> Sonuçta sevdiğimiz işi yapıyoruz. Yola düştük.
Ben çizim tabletlerimi evde unuttum. Geçerken onu almamız lazım. Gidiyoruz B M M'e doğru. Ben alıyorum böyle onar kiloluk tabletleri sırtıma. Böyle kambur içinde kalmışım falan.
Onlar ne?
İşte tabletlerim, çizim yapacağım.
Evladım o tablet taşınır mı? Bizim belli yerlerde tabletçiler vardır. Sırf bunun için. Millet, tabii millet tablet taşımasın diye.
Tabletçiler. Bırakıyorum tabletleri, yola çıkıyoruz biz. Kütükle gidiyorsun işte sen. Arada bir şeyler yontuyorsun, aklına bir şey geliyor. Bir kelebeği orada ağaca yontuyorsun. <laughs> Onun yanına taşıyorsun. Bana küçük parçalar veriyorsun. Bak bak bu çekirge tam senlik. Deyip bana yonttuğun seni anlatıyor bu çekirge diyorsun işte.
Çekirge yontuyor.
Biz devam ediyoruz.
Ben oyuncak çekirgemle oynuyorum. Bir karartı geçiyor önümüzden. Adeta Jaguar'ın kokusunu duyuyoruz o esnada. Ama sana bakıyorum, hiç umurunda <laughs> orada, orada tavşan yontuyor. Diyorum o zaman bu Jaguar değil.
Biraz daha gittik. Bak bu tabletçi iyi tabletçidir. Senin o evdeki tabletler gibi kaliteli bunlar da.
Ama daha kaç kilometremiz var? O zaman kilometre de yok. Kaç dağ geçeceğiz?
Şimdi buradan sonraki tabletçinin ben kapandığını duydum. Ama kapanmamış da olabilir. Oraya gidip böyle kalabiliriz yani.
Hmm.
O yüzden emin değilim.
Senin onu duyman üç hafta sürse.
<laughs> Duymam çok.
O olayın olması ondan bir iki ay önce olsa orası bayağıdır boştur. Orası kapanmışsa o zaman buradan alacağız. Mecbur. Of, kaç çeşit, hangi çeşit tablet almalıyım sence hocam?
İki tane parlatılmış granit al. O bir, e, o bir dursun.
Granit alayım iki tane.
Onun dışında bir tane kum taşı iyi gider.
Bir dakika ama kum taşını kaça kaç alacağım? Onlar çok yer kaplayan şeyler.
Oğlum bak boyu bir tane. Biz, bizde öyle kaça kaç yok bak.
Tek boy var.
Tek boy.
Eri bir bir şey şekli yok.
<laughs> Aynen.
<laughs> Kırıp kırıp kenara koymuşlar.
Sadece tek benzer tarafları bir yüzleri düz.
Ama şöyle dikey bir şey bulalım ya. Story falan çekmeye <laughs> uygun. Ben böyle dikey bir şey yapmak istiyorum.
Bunu böyle yan tutarsan dikey olur işte.
Yan derken <laughs> yan daha yan keşfedilmemiş.
Sıkıntı yok. Böyle çevireceksin. Çevirmek <laughs> keşfedilmiştir.
Ha, çevirmek. Şimdi çevirmeyi bilsek tekerleği yapardık.
Tekerlek var ya.
Topaç var mı?
Yok.
Yok. Topaç çevirmek yok. Daha keşf çevirmeyi bilmiyoruz.
Biz abi adamı ikna ediyoruz. Herif öf püf diyerek bir tane büyük kayayı ikiye bölüyor. Orada ekstra iş çıktı diye. Şu sana istediğin boyutta veriyor.
Heh. Tamam. bin seksene bin dokuz yüz yirmi <laughs> piksel aldım ben. Çok güzel.
Okey.
Tam istediğim boyutlar.
Biz yolumuza devam.
Dört tane aldım ben ondan.
Eyvallah.
Dört tane verir misiniz? Dört tane bir sarar mısın oradan bana diyorum. Alıyorum onu çantama.
Sarar bak. Ne dedik? İpi sarıyor. Bulundu çünkü.
Hmm.
İpe sarıyor.
Hemen orada <laughs> yalandan bir ip sardı.
Ya.
Bu korur abi, bu korur abi dedi. Dedim bunlar bağlamayı da bilmiyorlar ya. Neyse.
Daha bulunmadı.
Aldım çantama. Artık yola çıktık. Gidiyoruz. Ben taşıyorum. Biraz zorlanıyorum tabii.
Hmm.
Anlamsız dikine ölçüler.
Biz bayağı bir yürüdükten sonra bir bakıyoruz o tabletçi kapanmamış.
Açık.
Açık sen.
<laughs> Öf diyorum. Sonra bakıyorum ben keski, kalem, hiçbir şey yok yanımda. Dedim buradan alırım. Bakıyorum duvarlarda her yer resimli gazete.
Tabletçi diyor. Oo Yonguç abi hoş geldin.
Çok ünlü bir gazeteciymiş.
Nerelerdesin ya? Görmüyoruz seni falan.
Neler yontuyorsun son zamanlarda?
Ya işte yapıyoruz bir şey. Ben gösteriyorum kütüğümü.
Çok güzel çekirge yaptı diyorum ben, onu gösteriyorum böyle. Senin yanında olmaktan gururluyum.
Ya işte.
Gösteriyorum.
Adam diyor çok ilginç diyor. <laughs> Ne kadar ilginç bir çekirge diyor. <laughs> Gerçekten. <laughs>
Hep yapmak istediğim işti bu diyor.
Adam buraya duvara boy boy tablet tablet gazete yapmış, sen bana çekirge gösteriyorsun.
<laughs> Azar yiyorum orada adamdan.
Ya işte yeğenim biz de zamanında yaman gazeteciydik. Ama sonra dedim ki bu benim sevdiğim iş değil, ben yontucu olacağım.
Bıraktın yani.
Bıraktım tabii bıraktım gazeteciliği.
Çok şaşırıyorum az önceki gibi.
Bıraktık haberciliği ama burada da işte istiyorlar yani, hala arada böyle gidip yazıyorum ben de bir şeyler. Belki senin de hikayeni yazarız böyle. Gidiyoruz. Yolda yine bir şeyler yontmaya devam ediyorum. Biz Jaguar inine geliyoruz. Yanında böyle bir heyben var. Onun içinden böyle avuç avuç samanla harçlanmış bir şey çıkarıyorsun. Onu böyle sürmeye başlıyorsun. Ben de ha diyorum, iyi hatırlattım. Ben de sürüyorum. Bu Jaguar'ın yanımıza yaklaşmamasını sağlayacak olan özel karışımımız.
Özel gübre karışımı.
<laughs> Özel gübre karışımı.
İyi oldu. Bulandık biz gübreye. Baştan sona durup dururken hiç yani Jaguar orada mı değil mi onu da bilmiyoruz.
Leş gibi kokuyoruz.
Jaguar'ın inine doğru gidiyoruz. İçeri ben bir taş atıyorum. Ses çıkmıyor. Sonra benim aklıma geliyor. Akşam oldu ve Jaguarlar akşam avlanır.
Hmm.
Demek ki burada değil. Sabaha kadar olmayacak. Diyorum ki biz Jaguar'ın ininde uyuyalım. Zaten sabah <laughs> zaten sabah gelince karşılaşırız. İki dakikada çizerim. Aradan da kaçarız diyorum.
<laughs> Çok iyi fikir ya <laughs> diyorum ben de. Tamam abi yatalım. Güzel.
Zaten üstümüze o şeylerden de sürdük.
Tabii yaklaşmaz zaten yani.
Mağarada kesip bir gübre kokusu var. Gelmezse uzakta da durabilir. Hani daha rahat çizeriz. Anlaştık mı?
Anlaştık şu an, ne yapacağız zaten? Geri mi döneceğiz?
Hadi dön.
Ava çıkmış diyorsun. Bizi avlar yani.
Evet, hadi girelim o zaman artık diyorum. Ben pijamalarımı giyiyorum.
Eyvallah.
Terliğimi giyiyorum falan böyle bir. Yanımda getirdiğim suyla elimi yüzümü yıkıyorum. Dişimi fırçalıyorum. Haydi iyi geceler diyorum sana.
Sen bayağı yerleştin yani <laughs> Jaguar'ın mağarasına.
Sürekli yontma sesi uyutmuyor. <laughs> Kafamın içinde.
Ben sabah kalkıyorum. Bakıyorum sen hala böyle uyuyorsun. Yazık diyorum, çocuk yorulmuş. Dört tablet taşıdı falan.
Ee,
Şöyle çıkayım, rutin sabah yürüyüşümü yapayım. Tertemiz hava, her şey taze.
Yanına küçük bir tahta parçası almışsın, onu yolda yontuyorsun.
Ama yontarken bu mu ya diyorum. Bunu, bu mu? Ben bundan mı ibaretim? Bunu yontmaktan mı ibaretim? Böyle doğanın içinde olmak, yeni bir yer keşfetmek falan daha böyle keyifli geliyor.
İz sürmek, o dağı taşı koklamak, dokunarak onların nereye gittiklerini, neden gittiklerini, ne zaman onu gerçekten istese bunu başarabildiklerini o zaman anlıyorsun.
<laughs> Kimin?
Kimin mi? Öyle bir içsel yolculuğun var o esnada yani.
İnsanlık tarihindeki ilk içsel uyanışımı yaşıyorum yani. Ben o yakınım, okey.
Çok yakınsın ya. Etrafına bakıyorsun, hiç kimse yok. Doğada yalnız başınasın. İçeride adını sanını bilmediğin bir çocuk uyuyor ve sen orada jaguar bekliyorsun. Allah'ım bu nasıl bir hayat? Ama bu hayatı ben seçtim.
Geldik ormanın derinliklerine. Düştük yollara bir jaguarın peşinde.
Şair oldum be Ozan bu podcast'te.
<laughs> Hayır, ben <laughs> şairliği buluyorum.
<laughs> Bul bakalım.
Şair olmaya karar veriyorum ben. Bu yontmak, çizmek falan benim böyle o derin düşüncelerimi yansıtamıyor. Yeterli bir araç değil. Yeni bir şey lazım.
Peki en çok neden keyif alıyorsun diye sorduklarında ne cevap veriyorsun? Bu çok önemli. Bu seansta bu çok önemli. <laughs>
Sen de ilk psikolog mu oldun?
Yani oraya doğru gidiyor. <laughs> Senin içsel yolculuğuna eşlik ediyorum.
Ben mağaraya döneyim de bizim gence söyleyeyim, ben bırakıyorum bu işleri. Artık benim yolum şiirdir. Mağaraya geldim. Ama bir tek ben gelmemişim.
Aklında binlerce mısrayla beraber.
Ve bir de Jaguar gelmiş. Biz Jaguar'la kapıdayız. Jaguar bir sana bakıyor, bir bana bakıyor. Bana daha çok bakıyor. Çünkü daha farklı bir koku salgılıyorum. O artık uyanmışlığın
Zindeliğin şairane kokusuyla beraber.
tabii zindeli. Tabii farklı bir tat geliyor ona. Sen daha önce defalarca kez yediği kabileden tiplerdensin. Ben ayrı bir ay bir, bir şey farklı bende.
Farklısın sen. Ben düz öğrenci bileti basıyorum.
Tam senin için yakalaman gereken bir an var orada.
Hemen tabletimi çıkartıyorum. Kalemlerimi alıyorum. İkiniz böyle birbirinize bakıyorsunuz. Gölgelerinizi görüyorum önce. Yaklaşıyorum. Gölgeler de bana yaklaşıyor. Ben daha da yaklaşıyorum. Jaguar sana atlamak üzere.
Ben kollarımı açmışım. Kaderim buysa bu olsun. <laughs> Çünkü bu kadar komplike cümleler kurabiliyorum en fazla.
Yeni başladın sonuçta. Son hecelerin <laughs> bunlar olmamalıydı.
Orada Jaguar'la göz göze geliyorum. Hayır diyorum. Bunu yapmamalısın. Şu an o şaire saldırma. Sakin ol. Bırak pençelerini. Dört ayak üzerine düş ve yavaş yavaş yanıma gel diyorum. Bana gelmeye başlıyor Jaguar. Boynunu büküyor böyle. İki seviyorum Jaguar'ı. Bildiğin Jaguar terbiyecisi.
Guruldamaya başladı Jaguar.
Yatıyor orada.
Benim yaptığım çekirgeyi veriyorsun. Jaguar onunla <laughs> oynuyor.
Oynuyor pati.
Patiliyor onu. Ben olaydan habersizim. Kollarımı açmışım, gözlerimi <laughs> kapamışım. Mal gibi duruyorum orada hala.
Yonguç abi, Yonguç abi.
Ha?
Gel gel bak ne yaptım ben diyorum.
Ne yaptın ya? Vay arkadaş. Dize getirdin ha Jaguar'ı.
Bilmiyorum, beni dinledi. Sadece beni dinledi. İç sesimi dinledi. Kalkıyor bir anda Jaguar. Zıpla diyorum, zıplıyor. Tırman diyorum, dışarı gidip dağ taşı tırmanıp geri geliyor. Ne desek yapıyor. Dur diyorum, bir poz ver. Ben altı yedi şekilde Jaguar çiziyorum. İşte yatmış, bacaklarını açmış, sen üstüne oturmuşsun. <laughs> Jaguar'ın kafasını tutuyorsun, gözlerini kapatıyorsun falan. Hepsini çiziyorum böyle küçük küçük. Tabletler Jaguar dolu. Sonra üçümüz çıkıyoruz inden. Köyümüze dönmeye karar veriyoruz. Elimizde bir sürü çizim var. Köyden çıkıyoruz. Aynı yoldan yürüyoruz.
Böyle biraz yürüyoruz. Tabii senin tabletler falan yine ağır. Sen böyle aklına geliyor. Şöyle bir çap çap yapıyorsun. Jaguar yere şöyle çöküyor. Atla abi atla. Bin.
<laughs> Jaguar'a mı biniyoruz?
Jaguar'a biniyoruz. Senin Jaguar üzerinde köye doğru gidiyoruz. Tabii arada konaklamalarımız oluyor. Kamp kuruyoruz. Gece seni yaramaz ava çıkıyor. Sabah onun gurultusuyla uyanıyorsun. Yüzünü yalıyor falan senin. Bir bakıyorsun yemeğin hazır. Getirmiş bir şeyler.
Oo, hazırlamış her şeyi.
Tabii.
Aslan parçası ya.
Ben böyle hayretler içerisinde izliyorum. Bu böyle bir şey nasıl olabilir ya? Köye geldik. Ben bakıyorum Jaguar. Köylülerin haz etmediği bir hayvan. Ne yapacağız senin Jaguar'ı?
E direkt işte senin eve gideriz. Biz üçümüz yatarız. Var mı evinde yer? <laughs> İninde.
<laughs> Yani buluruz.
Tamam, ben Jaguar'la yatarım. Sıkıntı yok. Sabah da sınava giderim. Hatta sen de gel. Bu eşsiz ana tanık ol.
Hadi bakalım.
Belki aklına bir şiir falan gelir. Orada bir şiir patlatırsın. Hiç göremedik bu özelliğini de hikaye boyu.
Başlayacağız. Ye- yeni başladık daha yani.
Yeterince sevmiyor musun acaba? Bir içsel yürüyüşe mi çıksak seninle hazır sabah olmuşken? <laughs> Sanki bir şeyler tam oturmadı gibi.
Senin, senin bu arada Jaguar benim evin içine ediyor. Sağa sola çıkıp bir şeyleri deviriyor falan.
Neyi devirebilir acaba?
<laughs> Yani bir tabletin üzerindeki diğer tableti deviriyor.
<laughs> O dönemde. E, tablet dolu, şiir kitapları.
Oradaki tokmağı aşağıya ittiriyor falan.
Her yeri kokluyor tarama. Bitmedi koklaması. Saatlerce kokladı, her yeri kokladı.
Ona bir tırmalama kütüğü ayarlayalım senin kütüklerden.
Yattık abi. Yani kalktık. Sen heyecanlısın, kalbin güp güp. Ama resimlerine güveniyorsun. Ben de sana güveniyorum.
Birbirimize güven duygusu içindeyiz.
Benim şu an güvene ihtiyacım yok. <laughs> Kendine güvensen şu an yeter. Biz bitirdik G S M'yi.
Giriyorum sınava. Önümde jüri. Oturuyorum. İşte tabletlerimi açıyorum. Yan yana koymuşum ben, dizmişim. Her hali var Jaguar'ın. Seni parçalamaya çalışırken, zıplarken, yalanırken.
Burada bir şey dikkatini çekiyor. Adaylarda azalma var. Yani sen Jaguar görevinden başarıyla döndün ama adam mesela o zaman <laughs> yani
<laughs> Horoz çizerken ölmüş. Geliyorlar, başıma toplaşıyorlar. Bu ne ya? Sen ne çizdin böyle? Bu ne? Bu ne? Kapkaranlık, simsiyah zıplıyor, yalanıyor. Bu ne ya? Diyorlar.
ben tabii bu duruma müdahale ediyorum. Ne var arkadaşım işte gül gibi çizdi ya. Daha iyi bir Jaguar çizimi göremezsiniz. Ben bile çizemem, ben bile yontamam. Tipler tabii ikna olmuyor. Ya yonguç yani bırak. Bilmiyoruz mu ya biz Jaguar'ı?
Bu senin yonttuğuna bile benzemiyor hatta.
Ben gördüklerimden sonra o yonttuklarımdan utanıyorum, utanıyorum. Jaguar bu. Bu çocuğu geçirmezseniz sizi Milli Eğitim mağarasına şikayet ederim. Oraya mı bağlı bunlar? Nereye bağlı? Neye bağlıysa.
O zaman birleşti o bakanlıklar. Milli olmadığı için eğitim ve öğretim oldu.
Neyse böyle bir münakaşa. İkna olmuyor adamlar.
Ben bir ıslık çalıyorum. <laughs> Anlamsız <laughs> ortamda.
Islığı icat ediyorsun.
Kimse duymuyor ıslığı. Yankılanıyor mağarada anlamsız. Ben bir daha çalıyorum. Pencereden Jaguar atlıyor. Tek penceresi var o salonun. Ki çok iyi bilirsin. Yıllarca o okulda okudun.
Tabii. Işık giren tek yer.
Oradan Jaguar atlıyor tam ortamıza.
Rrrr diye.
<laughs> Evet. Ve böyle ön ayaklarını açmış. Tam böyle jürinin önüne <laughs> böyle Jaguar logosu gibi duruyor.
Herkes şok. Herkes altına kaçırdı. O an bak böyle şey oluyorlar işte. Mızrakları getirin, Jaguar girdi. Böyle bir şey oluyor. Sen orada tabii celalleniyorsun. Lan siz kimin Jaguar'ını mızraklayacaksınız?
Buraya bir ıslıkla bir kafes Jaguar yiyorum. Sonra yat kızım diyorum. Bir anda yatıyor, sakinleşiyor Jaguar.
Ha dişi miydi bu? Hiç bak konuşmadık onu.
Dişi dişi. Ben biliyorum dişi olduğunu.
Hayvan guruldamaya başlıyor. Karnını açtı böyle, gurulduyor.
Ben karnına yatmışım, seviyorum, öpüyorum, kokluyorum.
Burada tabii jüriye düşen senin orada elini öpmek. Nasıl yaptın, nasıl başardın böyle bir şeyi?
Şimdi çok iyi çizdiğim için mi elimi öpecekler? Jaguar'ı evcilleştirdiğim için mi?
Karar veremiyorlar. Hangi birinden? Biri bir elini öpsün, biri diğerini elini öpsün.
Sonra durun diyorum. Ben bu yürüyüş boyunca aradığım huzuru Jaguar eğitmenliğinde buldum. Bana Jaguar'a fısıldayan adam diyebilirsiniz artık diyorum. Ve artık ben hayatım boyunca en sevdiğim iş olan Jaguar eğitmenliğini seçtim diye and içiyorum.
Orada tabii bir
<laughs> Bir şaşkınlıklar.
hayır bir ikilem çıkıyor. Olmaz ama senin gibi bir yeteneğin çizmeye devam etmesi lazım.
Hayır, hayır. Ben hayatım boyunca sevdiğim işi yaptım, sevdiğim işi yapacağım diye söz verdim diyorum.
Lan daha düne kadar işin yoktu. Ne <laughs> sevdiğin işi yap.
Şimdi buldum. Şimdi buldum. Bu sizin fakülteniz bana bunu sağladı. Ben sizin okulunuzda hoca olmak istiyorum. Eğitmen olmak istiyorum diye inletiyorum orayı.
O zaman sana bir teklifimiz var. Artık seni canlı model derslerimizin hocası yapalım. Jaguar'ınla öğrencilerimiz doya doya Jaguar çizsinler.
Her yer Jaguar olacak. Bu okulda her yer Jaguar olacak. Her duvar, her delik.
<laughs> Boş duvar görmeyeceğim.
Kabul ediyorum ben iş teklifini.
Ve işte yıllar sonra senin o sınıfta yetiştirdiğin on dört tane <laughs> öğrenci, yani yüzlerce öğrenci demek isterdim ama çok kalabalık değildi bizim nüfus. O öğrencilerin çizimleri binlerce yıl sonra bulunuyor ve mesleklerini severek yapan tarihçiler o mağaradaki çizimleri görünce tüm tarih kitapları alt üst oluyor. İnanılmaz kusursuz çizimler bir mağara duvarında bulunuyor.
Zıplayan Jaguar mı dersin, yalanan Jaguar mı?
İnsanlarla dans eden, insanların üstüne bindiği jaguar,
Hemen altında
tarihteki ilk resimli şiir. Söyleyecekler sana şunu yap, bunu yap. Sen dinleme onları, gönlünün yoluna sap. Jaguar terbiyecisinin hikayesini hatırla. Sevmediğin iş eder seni harap ve bitap.
ben Jaguarlara fısıldayan adamım.